Alen abicim, nasılsınız?
<laughs> İyiyiz. Yani sağlık olarak soruyorsan iyiyiz.
Evet.
Beşiktaş olarak kötüyüz.
Ee, dün T F F kararı açıkladı ve şapkadan hakemin ismi çıktı. Neler söylemek istersin?
E ne kadar Beşiktaş düşmanı varsa veriyorlar zaten sırayla. Halil Umut Meler de sakatlanmış. O arkadaşa yattığı yerden vara versinler. Olsun bitsin. Yani Yasin Kol yolda yürümeyi bilmiyor. Hakemlik yaptırıyorlar adama. Ama bu herhalde malumun ilamı ya. Öyle hissediyoruz. Ee, iyi şeyler olmuyor. Aşağı yukarı Beşiktaş camiası bir aydır, bir buçuk aydır yabancı hakem diye diretiyor. Bunu da ayrıcalık olarak değil, eşitlik adına istiyor. Ama maalesef federasyon başkanı e, kendi kafasına göre tayin yapıyor. İyi olmadı yani, yakışık da almadı. E, başkanımız zaten gereken her şeyi söyledi dün. Destekliyoruz başkanı.
Zorlu bir derbi olacak. Sen de tribünlerin sevdiği bir isim olarak buradan taraftarımıza ne mesaj vermek istersin abi?
Ya burada artık taraftarın e, kollayacağı tek şey Beşiktaş'ın Türkiye'de tek namağlup şampiyon olmasını kovalaması. Yani e, buradan çıkacak. Çünkü Beşiktaş'ın şu anda e, prestij olarak e, ortaya koyması gereken bir mücadele var. E, burada da Galatasaray namağlup gidiyor. Namağlup İnönü'ye geldi. Biz de namağlup takımları yenmeyi severiz. Beşiktaş'ta futbolculara da e, inşallah bunu anlatmışlardır. Yani taraftar taraftar takımını destekleyecek. Ne yapacak yani? Bunda yapacak bir şey yok başka takım taraftarın.